Merhaba, ben Einstein. Fizik alanında yaptığım çalışmalarla tanınan dünyanın en ünlü bilim adamıyım.
Merhaba, benim adım Ada Lovelace. Bilgisayar tarihindeki en önemli belgelerden birini yazdım ve bilgisayar programı yazan ilk kişiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Mimar Sinan. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz seksen dokuzda Elmas'ta doğdum. Yapıtlarıma geçmişte ve günümüzde rastlayabilirsiniz. Ustalık eserim olarak Selimiye Camisi'ni yaptım.
Merhaba, ben Barbara McClintock. on altı Haziran bin dokuz yüz iki Hartford'da doğdum. Nobel Fizyoloji Tıp Ödülü sahibiyim. Dünyanın en önemli sitogenetikçilerindenim. Mısır'ın genetik haritasını çıkaran ilk bilim insanıyım. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Alexander Graham Bell, İskoçya'da doğdum. Telefonu ilk icat eden kişiyim.
Merhaba, ben Arşimet, matematikçi, antik dünyanın ilk ve en büyük bilim adamıyım. Suyun kaldırma kuvvetini bulan kişi olarak tanınıyorum.
Benim adım Bayard. Televizyonu icat ettim.
Merhaba, ben Mister Faraday. İngiltere'de doğdum. Kimya ve fizik bilginiyim. Elektrik motorunu icat ettim. Elektrik manyetik alanında da çalışmalar yaptım.
Merhaba, ben Thomas Edison. Ampulü icat eden dünyaca ünlü bilim adamıyım.
Merhaba, ben El Cezeri. Dünyadaki ilk sibernetik bilim insanıyım. Çeşitli robotlar ve makineler yaptım.
Merhaba, ben Florence Nightingale, modern hemşireliğin kurucusuyum. Kırım Savaşı sırasında eğitim almış ve gece gündüz demeden yaralı askerlere baktığım için bana lambalı kadın denmiştir.
Merhaba, ben Aziz Sancar. iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü kazanmış bir bilim insanıyım.
Merhaba, benim adım Thomas Edison. Uzun araştırmalardan sonra ampulü ilk ben icat ettim.
Ben Anna Maria. Fizik ve kimya alanında Nobel ödülü almış önemli bir kadın bilim insanıyım.
Merhaba, ben Farabi. sekizinci ve on üçüncü yüzyıllar arasındaki İslam'ın altın çağında yaşamış ünlü filozof ve bilim adamıyım. Aynı zamanda gökbilimci, mantıkçı ve müzisyenim.
Merhaba, ben İbn Sina. Tıp alanında yaptığım çalışmalarımla tanınan dünyaca ünlü bir bilim insanıyım.
Merhaba, ben Alan Turing. Dünyada tanınan İngiliz matematikçi ve bilgisayar biliminin kurucusuyum. Geliştirmiş olduğum Turing testi ile makine ve bilgisayarların düşünme yetkisine sahip olup olmayacaklarını konusunda bir düşünce öne sürdü.
Merhaba, ben Pisagor. Dünya tarihinin en önemli filozof ve matematikçilerinden biriyim. Sayıların babası olarak tanınırım.
Merhaba, ben Canan Dağdeviren. Medikal teknoloji alanında çalışarak pilsiz giyilebilen kalp cipini geliştirdim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Graham Bell. E, telefonu icat eden kişiyim.
Merhaba, ben Isaac Newton. Matematik, fizik, astronomi gibi birçok alanda araştırmalar yapan bir bilim insanıyım. Bu araştırmalarım sayesinde yerçekimi kuvvetini buldum. Bir cisim üzerine etki eden kuvvetler ve cismin hareketi arasındaki ilişkileri açıklayan üç yasa ortaya çıkardım. Ayrıca ilk yansıtmalı teleskobu geliştirdim.
Merhaba, benim adım Aziz Sancar. sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk altı yılında Mardin'in Savur ilçesinde doğdum. Amerika'da eğitimimi sürdürdüm. iki bin on beş yılında yaptığım D N A onarımını bulduğum için iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü kazandım.
Benim adım Naşide Gözlüdürmüş. Tarihte iz bıraktığım en büyük şey kansere çare bulmamdır.
Merhabalar, ben Edison ve ben bin sekiz yüz yetmiş dokuzda ampulü icat ettim.
Merhaba, benim adım Maria Curie. Fizik ve kimya üzerinde çalıştım ve Nobel ödülünü almış ilk kadın oldum. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Aziz Sancar, biyokimyager, biyolog ve bilim insanıyım. bin dokuz yüz doksan yediden beri Amerika'da yaşıyorum.
Merhaba, ben Edison, dünyanın en büyük mucitlerinden biriyim. Ampulü ben icat ettim.
Sina bir hekimdir. İslam'ın altın çağının en önemli hekimlerinden biridir İbn Sina. Erken tıbbın babası olarak bilinir hekimleri.
Merhaba, ben Isaac Newton. Beni kafama düşen elma ile tanıdınız. Bugün endüstri ve diğer tüm alanlarda cisimlerin hareketlerini hesaplayabilmenizi ve önceden tespit edebilmenizi sağlayan temel fizik kurallarını ve bulan ve formülize eden kişiyim.
Merhaba, ben Aziz Sancar. Kimya alanında yaptığım çalışmalarla tanınan dünyanın en iyi moleküler biyoloğuyum.
Merhaba, benim adım Thomas Edison. Ampulü icat ederek günümüze ışık tuttum.
Merhaba, ben Leonardo da Vinci. bin dört yüz elli ikide İtalya'da doğdum. Heykeltıraş, bitki bilimci, matematikçi, anatomi bilimciyim.
Bir sanatçıdan çok bir mühendis ve mimar olarak nitelendiriliyorum. Sizler beni Mona Lisa adlı eserimle tanıyorsunuz. Peki nedir beni bu kadar özel yapan? Kısa cevap verecek olursam evrenin bilinmeyenlerini eskizlerle anlamaya ve anlatmaya çalışmam. yedi bine yakın eskiz notum dünyanın birçok şehrine sergileniyor. Tuttuğum defterler tıptan mühendislik ve müze pek çok alanda ilham oldu. Bugün birçok alanda bıraktığım miraslar ile çok yönlü deha olarak tanınıyorum.
Merhaba, ben Aziz Sancar. Nobel Kimya Ödülünü kazandım. Hoşça kalın.